Herkese merhaba. Ben Davut Eren. Nordtracer'ın kurucusuyum. Bugün size siber güvenlik dünyasının oyun değiştiren girişimimizi tanıtmaktan heyecan duyuyorum. Artık dijital tehditler istisna değil, günlük bir gerçek. Devlet sistemleri, kurumsal ağlar hiçbiri güvende değil. Bu tehditler sadece verileri değil, şirketlerin varlığını da tehdit ediyor. Geleneksel çözümler, VPN'ler, güvenlik duvarları, evet, saldırılara tepki veriyorlar ama önlemiyorlar. İşte sorun da bu. Biz Nordtracer olarak saldırıları beklemiyoruz. Onları başlamadan durduruyoruz. Yapay zeka destekli yeni nesil bir SaaS platformu geliştirdik. Gerçek zamanlı tehdit tespiti, otomatik risk puanlama ve ağ ile veri tabanı izleme sağlıyoruz. Sistemimiz zafiyetleri daha istismar edilmeden önce tespit ediyor. Yama değil, önleyici bir kalkan sunuyoruz. Hedef kitlemiz büyük ölçüde kurumsal ve kamu müşterileri. 2024'te siber güvenlik süreçleri olan AB şirketlerinin %92'si hala saldırıya uğruyor. Bu bize şöyle bir şey söylüyor: Mevcut çözümler aslında yetersiz. Bu yüzden biz verinin kritik olduğu finans, sağlık ve e-ticaret sektörlerine odaklanıyoruz. Ayrıca kendi güvenlik ekibini kuramayan girişimlere ölçeklenebilir güvenlik çözümleri sağlıyoruz. Siber güvenlik pazarı sadece büyümüyor, patlıyor. Tehditler çeşitleniyor, regülasyonlar sıkılaşıyor. Şirketler artık sadece koruma değil, uyum sağlayan çözümler arıyor. Nordtracer sıradan bir ürün değil, bir güvenlik ekosistemi. Altyapıya doğrudan entegre oluyoruz. Uç nokta güvenliği, risk skorlama ve hatta Kanban tarzı iş akışlarıyla güvenlik süreçlerini yönetmeye yardımcı oluyoruz. Bizi rakiplerden ayıran şey derin teknik bilgimiz ve hibrit yapımız. Yazılım artı hizmet. Yıllara dayanan Ar-Ge ve saha tecrübemiz sayesinde uçtan uca güvenlik çözümünü biz sağlıyoruz. Çünkü tepkisel güvenlik dönemi sona erdi. Nordtracer ile şirketler sadece savunmada kalmaz, öne geçer, tahmin eder ve kazanır. Biz sadece bir yazılım sunmuyoruz. Dijital dünyada iç huzur sunuyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Nordtracer'a gösterdiğiniz ilgi bizim için çok değerli.